Cevap bu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de olmayan ama Bulgaristan'da, yani değişik işte yurt dışında olan şeyleri deniyoruz.
Yani yurt dışı. Abur cuburlara.
Abur cuburları deniyoruz.
Abur cuburlara.
Ben şundan başlamak istiyorum arkadaşlar.
Tamam bekle dur, bekle dur, bekle dur. Yavaş bir alalım onu oradan.
Çok merak ediyorum onu. Çek çekelim. Bismillah, tadı nasıldır?
Şimdi şöyle hemen bekle dur bir bakalım, inceleyelim mi paketini Efe'cim? Passport.
Wow. Bence incelemeye falan gerek.
Spanish, İspanyol style, İspanyol şeyi.
Bence incelemeye falan gerek yok.
Patatas bravas.
Şöyle açacaksın, yiyeceksin, bitti gitti.
Bu galiba acılı ve İspanyol usulü. Çok merak ettim. Genelde ben çünkü Pringles'ı çok severim. Her türlü Pringles'ı severim.
Bir tane sadece Barbie kulübü neydi öyle bir şey vardı onu pek. Abla öyle açmayacaksın. İşte. Şöyle nazik açmayacaksın abla. Efe ne yapayım ya, yırtılsın paketi. Çok nazik açıyor Barbie. Açamıyorum, çok sert. Çok nazik.
Kaçıyor çok.
Şöyle bekle dur bir bekle dur. Bu şekilde gözüküyor. Hemen deneyelim.
Ben daha net göstereyim şöyle arkadaşlar.
Üstünde hafif soslar var. İlk sen dene video sahibi olarak.
Çok iyi. Acısı birazcık fazla.
Evet, acılar. Acı ama tadı fena değil. Güzel. Oğlum. Ne ister misin? Yani fena değil. Otur, otur.
O yüzden puanın kaç?
Ben çok benlik değil ama güzel. O yüzden 6 veriyorum.
Ben 7. Baba senin?
Puan.
Yani çok.
Çok bir wow değil değil mi?
Evet.
Kaç?
10 üzerinden.
7.
Tamam, okey. Çok da kötü başlamadık bence.
Şimdi şuradan mavi bir şeycik alalım.
Şurada çok tatlı gözüken bir paketimiz var. Hemen bunu deneyelim. Bekle, dur, inceleyelim. Şaşçaval cheese. Şöyle patatesli ve peynirli bir şey. Vejetaryen değil. Hadi o zaman deniyoruz. Aa! <laughs> Ayıcıklara bak ya. Hadi.
Benim ayıcığım çarpılmış.
Çok iyi. Güzel bir. Bu Türkiye sanki buna benzer bir şey vardı, değil mi? Bunun farklı bir şeydi ama Türkiye'de buna benzer bir şey var diye soruyorum.
Tamam. İşte böyle parmağınızı takacaksınız.
Gayet güzel. Bak.
Güzel. Peynirli. Kaç veriyorsun Efe?
10 üzerinden 9 veririm, daha iyisi gelebilir.
Biz böyle kilo alırız.
Ben 8 veriyorum.
Kaç?
Kilo alırız böyle.
<laughs> Ben 8 veriyorum.
Kaç veriyorsun baba? Baba kaç?
6.
Babamın beğenmedi.
Ben 9. Beğendim.
Ben 8. Şu Lay's'i deneyelim.
Hey, ben karar veriyorum. Mantarlı.
Mantarlı mı? Evet, mantarlı. İlk sen dene. Hiç güzel kokmuyor.
Ben
Hadi. Deneyeceksin, denemek zorundasın bir kere. 3, 2, 1. Isırdım işte.
kaç?
Ya hayır ya. Söylemeyeceğim sana. Aa. Ay bu ne ya?
Patates.
Biraz mantarın tadı bastırılıyor ama fena değil yani. 5 veririm ben buna. Fena değil bence Efe. Sence?
4.
Ben 5 veririm yani. Fena değil. Benim en merak ettiğim cipse geldik. Tortilla chips. Macho cheese'li. Aslında bundan iki tane vardı ama o sadeydi. O yüzden biz macho cheese'li aldık.
Ben bunu çok sevdim.
Oo.
Bu bildiğin Doritos. Ne?
Biraz beklediğim gibi çıkmadı bu.
10 üzerinden 5.
Ben 3 veriyorum, beğenmedim.
Sen bunu o kadar tutturdun. Alalım, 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 alalım.
Ama beğenmedim ben bunu. Ben su alabilir miyim ya?
Ben de. Ben o zaman şunu
Ben onu denemek istemiyorum. Bu?
Arada bir şeyler için de hem ağzınızın tadı gelsin.
Şunu. Su içiyoruz. Ve etli bir şeyler. Pirinçli. Kepekli pirinç var içinde. Jambon. Jambon. Asphalt gluten free.
zehirlenmeyeyim, o yeter.
Bismillah. Koklamak ister misin? Bu sefer önden sen yiyeceksin. Bir öncekinde ben yedim. Bunu ben yedim ilk. İlk önce sen deneyeceksin.
Bak gerçekten.
İlk önce sen deneyeceksin çünkü ben denedim ilk onu. Ondan.
Bir keresinde sushi'nin yanında karidesli beyaz bir cips çıkmıştı. O çok güzeldi.
Ne alaka peki? Güzel mi?
İdarelik bir şey. Ama çok beğenmedim. Ama yine de güzel.
Ben beğenmedim bunu ya. 3. Aslında çok iyi gibi.
Sonradan geliyor tabii.
2, 3. Hayır 4. Pardon 4. Pardon 5, 5.
Ben 5.
Bundan daha iyi. 5 o yüzden.
5.
Ama 5'lik de değil ama bundan daha iyi olduğu için 5 ver.
Baba bize yapmak ister misin?
Baba denemek ister misin? Bunun tadı aslında popcorn gibi bir şeye benziyor.
Çok az beğendim ben yani.
Ha.
5.
Efe lütfen bunu deneyelim.
İyi tamam deneyelim.
Woo! Su içelim. Bir de burada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ekmek. Kıtır ekmek bu da. Ama farklı pizzalı. Bu arada ben şunu da çok merak ediyorum. Açalım bakalım. Allah.
İlk ben deneyeceğim.
Hayır ben. Bir önceki çünkü sen ilk senden. Ben. Aslında ilk denemek riskli bir şey.
Evet.
Ama ben deneyebilirim ilk. Sıkıntı olmaz yani bana. Aa, açamadım. Aa, şekermiş bu. Bekle dur, deneyeyim mi? Hemen. Attım ağzıma. Bu gayet güzel.
Şimdi 20 saat bunu ağzımızda bekleteceğiz.
Ben şeylesini aldım. Sen bunu da deseydin keşke. Birimiz Apple'lı, birimiz. Neyse sen şeyle lan. Bu normal şey gibi. Hani böyle bayram şekerler verilir ya. Onlar gibi yani ekstra bir şey yok.
20 saat ağzımda bekleteceğim bunu şimdi.
Çıkarabiliriz. Ama ben buna 7 veriyorum yani. Kötü değil.
6 ya.
Ay, sıradan bir şey. O yüzden ben zaten iyi vermiyorum. Yoksa tadı çok iyi. Şöyle koyalım kenara, sonra yesinler videodan sonra.
O kadar çok iyi değil ama.
Ben şunu merak ediyorum lütfen.
Hayır, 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 ben seçeceğim.
Tamam, bunu deneyelim.
Bu. <laughs> Şurada.
Paketi iyice gösterin.
Şöyle
Arkadaşlar bakın.
Acele etmeden.
bekle.
Dur, dur bir dakika versene ben.
Bekle, anlatacağım şimdi. Bu.
Ben. Bakın arkadaşlar.
Yakından gösterme, netlemeyi bozuyorsun.
Tamam. Arkadaşlar bakın şurada fermuarlı bir şey var. Buradan mı açıyorsun?
Şimdi orada açacağız, gel. Gel buraya otur.
Aa.
Fermuar gibi açıldı. Ver bakalım deneyelim.
Bu cırt cırtlı şeyler olur ya hani böyle kuru yemişlik o.
Ver bakalım ilk ben deneyeceğim.
Sen hiç bekle dur göstereceğim içine. İçini göstereceğim. Ay! Dur.
İçi ne be? Ha.
Ay.
Ben deneyeceğim. Ya abla ya. İlk tanesini ben deneyeceğim.
Pardon. Kakao Nibs.
Güzel gibi bir şey.
Güzel bu ya. Ben sevdim bunu.
10 üzerinden 9.
Ben zaten çikolataya da bayılırım.
10 üzerinden 9.
Aa, 9. Ben çok merak ediyorum ya. 10 üzerinden 10'luk bir şey bulacak mıyız? Efe hala cips yiyor ya.
Benim merak ettiğim bu.
Efe hala cips yiyor. Bunu deneyelim mi? Milföy.
Merak ettiğim.
Şimdi şöyle bir şey bu da içinde milföy hamurun içinde dolgu var.
Aç bakalım.
Efe burada ayıcıklı cips.
Eskiden ben bunu havuca benzettim.
Aa. Allah. Bak dedim işte. Ben ısırayım mı ilk?
Ben de.
Ha tam dene.
Mis bırak.
Ver şimdi ver öyle. Efe sen tatma, sen milföy yedin bak. Dolgusunu al.
Ver bak.
Güzel tadı. Ben sevdim. Bu için onda 9 yani.
10'da 8.
Ha. Aa, bu kruvasan gibi. Ben de bayılırım.
10'da 8. Şimdi seçiyorum.
Ben buna 9, ben buna 10 verdim ya.
Şu çikolataları. Yani gofretleri.
İkisi de farklı bu arada.
Samson'u. Bu.
Hı. Ya karıştırdı ya.
Buydu. Tamam. Samson'u. Bu.
Ya ver.
Ben de.
Hayır o benim. Ben seçtim.
Ama ikimizinkini de bir tane deneyeceğiz.
Toffee. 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 Şöyle bir paketi var. Efe paketi göstersen biraz.
Gösterdim.
Benimki üstte toffee yazıyor. Toffee flop.
Benimkisini de. Bu ne abi? Elim daha açar açmaz elim.
Güzel kokmuyor ya.
Ben çok umut etmiyorum. Beğenmedim.
Bekle. Güzel. Bu güzel. Bunu ne? Bu güzel. Bu güzel, bunu ne?
Bu güzel. Buna 10 üzerinden puanım 8. Buna.
Aa, <laughs> yok bu olmaz.
Buna 1 ya.
Ne?
Hayır buna.
Ben buna 4 veriyorum. Buna 7 veriyorum.
Ben buna 2 ya da 1.
Şimdi şuradan benim merak ettiğim şeylerden birine gelelim. Sonra en sonunda içeceklerimizi içeceğiz. Bunu ilk ben deneyeceğim. Çünkü ben bunu çok merak ediyorum. Şöyle paketini şöyle pizzalı kıtır ekmek. Yine. Makasla keseceğim, açamıyorum çünkü. <laughs> Çok tatlı.
Bakayım.
Baksana minik minik.
Göremedim ki.
Şöyle elime alayım. Gel. Al biraz. Bekle bir deneyeyim. Çok sert geldi ama. Çok güzel.
Bismillah.
Çok güzel. Ben sevdim.
Ben de.
Ama 9. 10'luk değil.
Ben 9. Benim en merak ettiğim hem içeceklerde hem bu. Her şeyde en merak ettiğim şu içecek.
Peki, deneyelim o zaman.
Başka?
Şimdi bunu ben hemen anlatayım. Kendi kendi diyor. Pamuk şekerli aslında bu. Ve marshmallowlu. Şekerli ve marshmallowlu. Don't eat. Hazır mısın? Ben deniyorum. Spark.
Ben farklı bir bardakta deneyeceğim.
Ama bunları bu ikisi için kullanacağız o yüzden.
Ha tamam.
Çok şekerli. Aşırı şekerli. Yok. Çok şekerli bu.
6.
Ay beğenmedim ben bunu ya. Çok kötü.
6. Ben su içeceğim.
0. 0. Yani şöyle ki paketi aşırı umutlandırıyor. Yani çok güzel bir şey bu. Bunu denemelisin diyor ama. Yok. Şimdi şurada vanilyalı bir sütümüz var.
Oh.
Türkiye'de galiba vanilyalı bir süt yok. Olsun. Bunu da biz deneyeceğiz. Koyayım mı? Bekle.
Kimin bardağı?
Hayır öyle değil. Bu garip şeyi de buna koyacağız işte.
Ha.
İlk bilmiyorum. Ben denerim. Sıkıntı olmaz. Bakalım.
Bismillah diyoruz ve
Türkiye'de vanilya süt yok değil mi? Yok, varmış. Vanilya dondurma gibi kokuyor.
Güzel ama bir tık şeker. Bol vanilyalı bir süt. Ama güzel, ben beğendim.
Ben de.
Buna 10 üzerinden 7 veririm.
10 üzerinden 8.
Abi bitirseydin. Bitirdi ya. Şimdi bunu sen deneyeceksin ablacığım.
Alnım.
Bunu sen deneyeceksin.
Tamam.
Bu da neyliymiş hemen bakalım. Şu an mangolu, avokadolu <laughs> bir içeceğimiz var.
Kavun kavun.
Ha, kavun. <laughs> Evet, kavunmuş. Kavun kokuyor.
Bakayım.
Kavun kokuyor. Sadece kavun kokuyor. Bakalım.
<coughs> Zehirlenmeyeyim de o yeter.
Niye zehirleniyorsun çocuğum? Al bakalım.
Kim bilir?
Ben denemeyeceğim bu arada.
Sonra geliyor. Bitirmedi, ben de deneyeyim. Ben denemeyeceğim, istemiyorum. Emin misin? Evet. Ben beğendim. Ama bir şey deneyeceğim. Bir şey. Ablam da tatlı aynı değil. Bunu öğrendim. Yok ya. Beğenmedim ben bunu. Bir dakika. Efe. Sen bir şey unutmuşsun. Ne? Neyse, bir şeker vardı ama unutmuşsun. Ben öyle bir şey görmedim.
Bir başka video için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.